Merhaba arkadaşlar. Aşk Çeyiz kanalımın değerli izleyicileri. Kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Karamel yapım imzasını taşıyan bölümlerini yayın hayatına Türkiye'mizde devam eden sevilen dizimiz. Emanet dizisinin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle yecele sevilen oyuncularımızla iyice yepyeni videolardan anında ilç haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için hepinizi teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyiciler.